Şu anda on beş, on beş Temmuz Demokrasi Şehitleri Hatıra Ormanı'ndayız. Evet, Osmaniye Valiliği ve Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından oluşturulan on beş Temmuz Demokrasi Şehitleri Hatıra Ormanı. Evet, buraya her on beş Temmuz günü yeni fidanlar dikiliyor biliyorsunuz. Dikkatimizi çeken işte yeni dikilen fidanların, küçük fidanların birçoğu kurumuş. Evet, yeni fidanlar, küçük fidanlar, yani yeşil kalmış olanlar var ama maalesef kuruyan çam fidanları da göze çarpıyor. Tabii üzücü bu fidanları görmek. Yani bunları yetkililere iletmek için bu videoyu çekiyoruz. Yani buranın zaman zaman sulanması, bu çam fidanlarının sulanması gerekiyor. Sanırım bakımsızlıktan gördüğünüz gibi kurumuşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi çok güzel bir alan aslında. İşte burası Güney Çevre Yolu bölge trafik trafiğe doğru giderken oluşturulmuş on beş Temmuz Demokrasi Şehitleri Hatıra Ormanı alanı. Burada bazı küçük yeni dikilmiş çamların, çam fidanlarının kuruduğunu gözlemliyoruz ve yetkilileri buraya müdahale etmeye davet ediyoruz.